Merhaba arkadaşlar. Don't Starve Together'ın serisine başlıyoruz. Ee, rehber tadında olacak. Ee, umarım güzel bir video serisi olur. Ee, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz ben e, olabildiğince sürdüreceğim bu seriyi. Evet, şimdi solo oynayacağız. Buradan dünya ayarlarını ufak yapacağım. Mağarayı da ufak yapacağım. Çünkü çok büyük bir dünyaya gerek yok. Tek kişi oynayacağımız için. Yani saatlerce haritayı dolaşmak zorunda kalıyoruz. Hiç gerek yok. Ee, burada bir de haritanın şeklini değiştirmek istiyorum. Ya böyle çiçek çiçek şeklinde olacak harita. Ee, onun için de şuradan burayı most, burayı never yapıyoruz. Aynı şekilde burayı da most, burayı never yapıyoruz. Bunu yapmamın sebebi bazen çok e, enteresan şekilde haritalar oluşturabiliyor. Yani bir uçtan bir uca gitmesi bir saatini alıyor. Onun için çiçek şeklinde olursa e, çok rahat olur yani. Şimdi modlara gelelim. Server modu kullanmıyorum. Ee, yani genelde server modları sıkıntı çıkarıyor. Güncellenmeyenler oluyor. Ama client modlar o kadar sıkıntı çıkarmıyor. Yani benim e, oynadığım süre boyunca hiç sıkıntı çıkarmadılar. Ee, şurada üç dört tane mod kuracağız. Bunlar oyunun e, şeyini değiştirmeyecek, orijinalliğini bozmayacak şeyler. Bu birinci modumuz. Bu neye yarıyor? Bu otomatik toplamaya, işte ne bileyim, otomatik seçmeye. Ee, mesela bir e, saman yığını var. S- Space'e basıp e, toplamak yerine e, Shift sol tık yapıyorsunuz. Hepsini topluyor otomatik olarak. Ha, bunun gibi otomasyon işine yarıyor. Şu ikinciyi kuruyorum. Bu da e, yani daha renkli gösteriyor. Renkleri daha canlı gösteriyor. Ona yarıyor. Yani göze hoş duruyor bayağı. Bu da görüntüyü birazcık daha yukarıdan e, göstermeyi sağlıyor.
Ee, şuna bakalım. Bu da yani eş, eşyalarınızı daha düzenli bir şekilde yere atmanızı sağlıyor. Yani bayağı işe yarıyor yani. Bu da yerleştirmeye yarıyor. Yani daha düzenli bir, bir base istiyorsanız bunu şart, yani bunları kurmanız şart. Ee, onun dışında başka da bir mod yok. Çoğu kişi bunu kuruyor ama buna gerek yok. Yani bütün değerleri gösteriyor. Ee, oyun içinde de aslında e, ipuçları vereceğim zaten. Nasıl e, hani ne bileyim sıcaklığı şeyi hepsini görebiliyoruz normalde. Ama bu ekranda gösteriyor. Onun dışında başka da bir mod kurmaya gerek yok şimdilik. Finder kurmayacağım. Finder seçtiğiniz şeyi e, hani herhangi bir item'ı e, eğer kopyası varsa ora, o, kasanın içindeyse onu gösteriyor mesela. Bunun gibi şeyler var. Bu yeterli sanırım. Haydi başlayalım. Bu arada Hamlet ve Shipwrecked e, videoları da gelecek. Yani onun da bir seri başlatmayı düşünüyorum. E, videolar yirmi otuz dakika aralığında olacak. Yani fazla sıkmayacağım. Yani önceden dört saat beş saatlik videolar atıyordum. Onlar hepsini tümüyle sildim, temizledim. Bakalım. Dünyayı oluşturuyor. Umarım güzel bir dünya e, verir bize. Yani bazen öyle şeyler oluşturuyor ki parçalı parçalı, iğrenç. Yani bir yerden bir yere ulaşması bile dert oluyor. İşte solucan delikleri falan sıkıntı oluyor yani e, fast travel'da. Biraz basit anlatacağım oyunu yeni başlayan arkadaşlar için. Yani önümüze çıkan şeyleri açıklamaya çalışacağım diyelim.
Bu arada Steam'de iki bin beş yüz saati falan geçtim. Yani bayağı bir yıllardır oynuyorum. Evet, şimdi normalde ben, e, Wolfgang ya da V X yetmiş sekiz ile başlarım ya da son zamanlarda Maxwell oynar oldum. Ya Maxwell de çünkü Reworked geldiğinden beri bayağı bir sevmeye başladım. En son Wigfrid'e güncelleme geldi. O da bayağı güzel oldu. Ama ben yeni başlayan arkadaşlar için Wendy'yi seçeceğim. Çünkü Wendy çok rahat bir karakter. Birçok işi yapabiliyorsunuz. Ya ölmeni, ölme riski de çok düşük. Başlayalım. Şimdi dünyamıza girdik. Şimdi ilk yapacağımız sapsaman toplamak. Bu arada oyunun müziklerini kapattım. Ya da kapalı dursun ya. Yani sap samanlarımızı topluyoruz. Normalde bu, e, berry bush bu şekilde çıkmaz. Şansımıza çıktı. <laughs> Ya bunun ufak olanı çıkar. E, yani tekli tekli veren. Bu tek seferde üç tane veriyor. Bazı yerleri böyle soru işaretiyle gösteriyor. Yani burada bir şey var gibisinden. Şimdi yapacağımız haritayı keşfetmek. Yani onun için de en kıyıdan geze geze gideceğiz. Bu beriler normal berilerden hızlı bozuluyor. Ama fazla veriyorlar. Evet, hindimiz de çıktı. Hindiler de hırsızlık yapıyor. Berilerinizi yiyor.
Evet, şöyle kıyıdan bütün haritayı açmak için dolaşıyoruz. Evet, bataklığa geldik. Burası biraz tehlikeli. Burada fazla duraksamayacağız. Bu yerden tentakıllar çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Başta reeds toplamaya gerek yok. Şu an onunla ilgili bir şey yapmayacağız. Şimdi Abigail'i çıkartalım. Şimdi ilk yapacağımız, yani gittiğimiz yerleri temizleye temizleye gidersek, e, iyi olur. Mesela örümcek yuvalarını patlatabiliriz. Bunlardan canavar eti, işte spider gland, silk düşüyor. Bunlarla yapacağımız şeyleri anlatacağım zaten. Bu arada Abigail geceleri daha fazla vuruyor. Bunu agresif moda alabiliyoruz. Şuradaki, e, Toti ile. Şöyle sağ tıklarsak saldırmıyor. Tekrar sağ tıklarsak, e, agresif moda geçiyor. Bir tane daha taş bulsaydık şu altını kazabilirdik. Neyse, biz keşfetmeye devam edelim. İlla ki karşımıza taş çıkacaktır, kaya. Evet, bu beriler de bayağı iyi. Vallahi her çeşit beriden var. <laughs> Şanslıyız bayağı. Bu domuz evlerini patlatarak gidebiliriz aslında. Kendi base'imize yapmak için. Ee, evlerini yıkınca, e, domuzlar bize saldırmıyor. O konuda rahatız. Daha bir tane taş bulsaydık ya. En azından kazma yapardık.
Bu arkadaşlara saldırabiliriz. Gördüğünüz gibi alan vuruyor. Hiç riske girmeye gerek yok. İlk başta canı yüz elli oluyor. Her gün atladığında, e, artıyor. Maksimum altı yüz oluyor. Yani yüz elli, üç yüz, sonra altı yüze çıkıyor canı. Bu Abigail'i de güçlendirmek için bazı şeyler var burada. Bunları da ilerleyen zamanlarda yapacağız. İşte ne bileyim, canını doldurma, hasarını arttırma, bunun gibi şeyler var. Taş bulunca şeyi de yapacağım. Balyoz da yapacağım şu evleri patlatmak için. Tamam, bu kadar yeterli. Yani çadır yapacağımız ipi, ipeği fazlasıyla çıkardık. Çadır yapmak için de altı tane ipek, e, üç tane de ip gerekiyor. Meşalemizi yapıyoruz. Meşale yapmazsanız ölürsünüz karanlıkta. Onun için yanınızda bir tane yedek bulundurun. Şöyle kıyıdan kıyıdan gidiyoruz.
Şimdi oyunda mevsimler var. Ee, her mevsimin ayrı bir e, zorluğu var. Yapmamız gerekenler var. Bunların hepsini ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Evet, dün atladığımız için Abigail gelişti. Can üç yüze çıktı. Evet, Rakun Catcoon'umuz da burada. Heh. Buna dal verebiliriz. Ee, verdiğimizde bir şey tükürecek bize. Şöyle biraz uzaklaşıyor. Sonra gelecek yanımıza. İstemiyor mu? <laughs> O kafayı şeye taktı. Kelebeklere, kuşlara taktı o. Ha, şimdi aldı bak. Tohum tükürdü. Ya çeşit çeşit şeyler tükürüyor işte. Kedilerle ilgili de e, bazı şeyler var. Craftlar var. Şapka, şapkası falan var. Onları yapar biz bilmiyorum ama. Kedi kuyruğundan yapılıyor. Domuz Kral'ın biyomuna geldik. Oyun eskisine göre çok fazla gelişti. Aşırı detaylandı. Ama e, zorluk bakımından e, yeni başlayan arkadaşlar için hiç zor gelmeyecektir. Yani videoları en azından e, baştan sona izlerseniz, yani ben bütün ipuçlarını vereceğim zaten. Bu arada şu düşenler normalde düşmüyor. E, Winterfest etkinliği olduğu için düşüyor. Oyunda çeşitli, çeşitli etkinlikler e, oluyor. Onları da ilerleyen zamanlarda değineceğim zaten. <laughs> Kazmayı kendimiz bulduk. İyi bari.
Evet, şimdi Bishop var. Buna yanaşmayalım şimdi. Ya da gelmişken kessek mi? Gece olunca, gece olunca keselim bunları da. Ee, Abigail daha fazla hasar veriyor. Şu karşıya gidelim. Ee, bataklığı turlasak mı? Gece gelmeden bataklığı turlayabilir miyiz acaba? Şöyle bir dolaşalım. Şunları da patlatabilirdik ya. Bir tane kaya bulursak. Evet, çölün olduğu yeri bulduk. Enteresan bir biyom. Şeyin içine girmiş. Ee, bataklığın içine girmiş. Bu da nadir olan harita tiplerinden biri. Vallahi çok enteresan. Arasam böyle bir harita bulamam. Solucan delikleri var. Bu fast travel'a yarıyor. Hızlı seyahat için. Yani bir yerden bir yere gitmek için. Oyunun başında yaratıklar, yaratıklara bulaşmayın. Yani çünkü üzerinizde zırhınız yok. Çok rahat ölürsünüz. Aslında dalsam dalarım da uğraşmak istemiyorum. <laughs> Yani Abigail'i öldürmek istemiyorum. O bize lazım. Evet, burayı açtık. Bunlar da kapışıyorlar burada.